Ben de diyeyim ki, ben de diyeyim ki 153'e söyle diye Almıyorum.
Sen bunun parasını alıyor musun almıyorsun mı? Şimdi alıyor musun almıyorsun mı? He? Yalan konuşursan.
Yeter yalan konuşuyor.
Otobüste ücretsiz kart kavgası telefon kamerasına yansıdı.
Sadece onun için almayayım. 65 alayım.
Bunun için alıyor musun almıyorsun mı?
Engelli alayım. Engelli için de alayım. İn abi.
Şanlıurfa'da halk otobüsü şoförü aracına ücretsiz binen yolcunun kullandığı kartı görmek isteyince tartışma çıktı. Şoför kartını göstermeyen yolcudan inmesini istedi. Ancak yolcu kendisinin de iki halk otobüsünün bulunduğunu belirtip tartışmayı sürdürdü. Bir süre sonra tartışma yolcular da dahil olunca tartışma iyice büyüdü.
Lan ne konuşursun lan? He? He? Ne konuşursun lan? Dur lan dur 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 dur. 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 Bir dakika. Elmeyeyim lan elmeyeyim.
Yaşanan tartışma yolcunun araçtan indirilmesiyle son bulurken o anlar otobüste bulunan yolcu tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Elmeyeyim elmeyeyim. Elmeyeyim sana bana. Elmeyeceğim lan. Lan el. Bana niye bak?